Walmart'tayız. yirmi birimle neler alabiliriz diye bakacağız. Bunda iki dolar elli iki sente görmüş olduğunuz gibi Coca-Cola iki litreye alıyorum. Doritos peynirli. Bunu da alıyorum üç doksan sekize, yani dört dolar. Çikolata arkadaşlar. Bunun fiyatı yedi dolar kırk sekiz sent. İçinde de bakayım iki, dört, altı, sekiz, altta da sekiz, on altı tane var. Bunu alıyorum yedi dolar kırk sekiz sente. Koyuyorum. KitKat alıyorum. Abi yirmi dolarım var ne de olsa. iki yüz yirmi yedi gramlık bir tane Haribo aldım. Ayıcıklısı en orijinali. üç yüz yetmiş bir gramlık Nutella on üç ounce. Burada ounce geçiyor. üç yetmiş dört. Görmüş olduğunuz gibi Nutella'yı da aldım ve şu anda kasaya gidiyoruz. Bakalım yirmi dolar bunlara yetecek mi? <laughs> Hey, Haribo iki otuz dört, toplam yirmi iki dolar dokuz sent. Aldığımız paketler de burada. Benden bu kadar. Top artık Fırat abide. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar burada yirmi para birimi üzerinden alışveriş yapacağız gerçekten. Şundan aldım. Fiyatını gösterelim. yirmi dört lira. <laughs>